1. İşleminin sonucu kaçtır denmiş. Evet, önce parantez içi yapılacak. Parantez içerisinde de bölme önce yapılacak. 10'u eksi 2'ye bölelim. Burası eksi 5 olur. Eksi 5 eksi eksi 3. Şimdi bu çıkarma işlemi yapılırken bunu artı yaptığımızda bunun da işareti değişir. Eksi 5 artı 3 daha eksi 2 olur. Yani bu köşeli parantezin içerisi eksi 2 oldu. 4 ile de eksi 2'yi çarparsak işlemin sonucunu eksi 8 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 2. Her birinin üzerinde bir üslü ifadenin yazılı olduğu 5 kart ile içi boş mavi ve sarı kutular görselde verilmiştir. Bu kartların tamamı üzerinde yazılı olan üslü ifadenin değeri pozitifse mavi, negatifse sarı kutuya atılmıştır. Buna göre sarı kutudaki kartlarda yazılı olan üslü ifadelerin değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi eksi 3'ün karesi bu artı 9 mavi kutuya gelecek. Eksi 2 üzeri 4 parantez olmadığı için sarı kutuya gelecek. Eksi 16 olur. Eksi 1'in 6. kuvveti bu üssü çift olduğu için artı 1 olur. Buraya gelir. Eksi 3'ün küpü bakın gene tek kuvvet negatif, parantez yok zaten. Eksi 27 olur. Eksi 2'nin küpü de burada da 3 tek olduğu için eksi 8 olur. Şimdi bu üçünün toplamını sormuş bize. Eksi 16, eksi 27 daha, eksi 43 olur. 8 daha, eksi 51 yapar. Doğru cevap D şıkkıdır. 3. Her biri 6 bölmeden oluşan mavi ve sarı şeritlerin ilk bölmesinde sırasıyla artı 2 ve eksi 3 sayıları görseldeki gibi yazılmıştır. Mavi şeritte soldan sağa doğru sayılar 1 artırılarak, sarı şeritte ise soldan sağa doğru sayılar 2 azaltılarak iki şeritteki bölmelerin tamamına birer sayı yazılmıştır. Buna göre şeritlerin son bölmelerine yazılan sayıların toplamı kaçtır denmiş. Mavi şeritte 1 artırılarak gidecek. Burası 3, 4, 5, 6 ve 7 olur. Sarı şeritte de 2 azalarak gidecekmiş. Eksi 3, eksi 5, eksi 7, eksi 9, eksi 11, eksi 13 oldu. Son bölmede 7 ve eksi 13 var. Toplarsak eksi 6 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 4. Bir evin içerisinde ve bu evin dışında aynı anda ölçülen hava sıcaklık değerleri sırasıyla 9 ve eksi 3 derecedir. Evdeki klima açıldığı andan itibaren evin içerisinde her bir dakikada hava sıcaklığı değeri 2 derece artmaktadır. Buna göre klima açıldıktan 5 dakika sonra evin içerisinde ölçülen hava sıcaklık değeri başlangıçta evin dışında ölçülen hava sıcaklık değerinden kaç derece fazla olur?
Şimdi her bir dakikada 2 derece artıyormuş. 5 dakika çalışırsa 5 kere 2 10 derece artar. Şimdi başlangıçta evin içi 9 dereceydi. 9 artı 10, 19 dereceye yükselmiş oldu. Başlangıçta dışarıdaki hava sıcaklığı eksi 3'tü. Şimdi 19 eksi 3'ten kaç derece fazladır? Aradaki farkı bulacağız. 19 eksi eksi 3. Bakın burada eksiyi artı yaptığımızda bunun da işareti değişir. Aradaki fark 22 derece olur. Doğru cevap D şıkkıdır. 5. Rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi bu sayının ondalık gösterimini bulabilmemiz için 5'i 9'a bölmemiz lazım. 5'in içerisinde 9 yok. Buraya bir 0, buraya da bir 0, bir virgül koyarız. 50'nin içerisinde 9, 5 kere. 5 kere 9, 45. Gene 5 kalır. Gene 0 koyarız. 50'nin içerisinde 9, 5 kere. Bu şekilde devam edecek. Yani 0,5. 5'ler devrettiği için üzerine çizgi çizeceğiz. Şimdi bu negatif bir sayıydı. Dolayısıyla önüne de eksi koyduğumuzda doğru cevap A şıkkı olmuş olur. 6. Şekildeki sayı doğrusunda 7 ile 8 sayıları arası 9 eş parçaya ayrılmıştır. K tam M bölü 9 bulunduğu noktaya karşılık gelen bir rasyonel sayıyı temsil etmektedir. Buna göre K bölü M aşağıdakilerden hangisine eşittir denmiş. Şimdi 7'den sonra sayalım. Bakın burası 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman M sayısı 6 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayı 7 tam 6 bölü 9. K sayısı 7, M sayısı da 6 olarak bulundu. K bölü M de 7 bölü 6 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 7. 2 bölü 3'ün küpü eksi eksi 1 bölü 3'ün karesi işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi şu sayı bir kere 8 bölü 27 olur. 2 bölü 3'ün küpü. Bu sayı da bakın çift kuvveti olduğu için artı 1 bölü 9 olur. Önünde de eksi var. Bakın şu eksiyi de buraya yazdım. Şimdi bu işlemi yapacağım. Payda eşitleyelim. Bunu 3 ile genişletelim. Bunu 1 ile. 8 bölü 27 eksi 3 bölü 27. Çıkarma işlemini yaptığımızda 5 bölü 27 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 8. Eş bölmelendirilmiş 4 santimetrelik 3 cetvel ile farklı uzunluklardaki 3 çubuk görseldeki gibi ölçülmüştür. Bu çubuklar ucuca birleştirildiğinde elde edilen çubuğun santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olur denmiş. Şimdi en üsttekine bakalım. En üstteki çubuk 3 tam 3 bölü 10.
Uzunluğu. Ortadaki ise 2 tam 6 bölü 10. En alttaki ise 1 tam 8 bölü 10. Evet, bu üçünü toplayalım şimdi. 3 tam 3 bölü 10 artı 2 tam 6 bölü 10 artı 1 tam 8 bölü 10. Tam kısımlarını topladığımızda 6 olur. 3, 6 ve 8'i topladığımızda da 17 bölü 10 olur. Şimdi 17'nin içerisinde bir tam daha var. O tamı 6'ya eklediğimizde 7 tam 7 bölü 10 buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. İşleminin sonucu kaçtır denmiş. Önce şurayı bir yapalım. 1'i aynen yazıyorum. 3 bölü 4'ü de ters çevirip çarpıyorum. Burası 4 bölü 3 oldu. Şimdi şurayı yapalım. Önce 1 artı 1 bölü 3'ü bulalım. Bu 4 bölü 3 olur. Çünkü bakın burada 1 var. 3 bölü 3 bir daha 4 bölü 3 yaptı. Şimdi 4 bölü 3'ü de 2'ye böleceğim. 4 bölü 3'ü aynen yazacağım. 2'yi de ters çevirip çarptığımızda 4 bölü 6 olur. Şimdi toplamayı yapalım. İlk kısım 4 bölü 3'tü. İkinci kısımda sadeleştirdiğimizde 2 bölü 3 olur. Topladığımızda 6 bölü 3. Bu da 2 tama eşittir. Doğru cevap C şıkkıdır. 10. Bir odada aynı hizada bulunan kare şeklindeki sarı ve mavi masaların üstten görünümü görsel 1'de verilmiştir. Sarı masanın balkon duvarına olan uzaklığı 2 tam 4 bölü 5, mavi masanın mutfak duvarına olan uzaklığı 1 tam 1 bölü 2. Bu masaların birbirlerine olan uzaklıkları ise 1 tam 1 bölü 10 metredir. Bu masalar aynı hizada kalacak ve masaların birer kenarı duvarlarla çakışacak biçimde görsel 2'deki gibi yerleştirildiğinde iki masanın birbirine olan uzaklığı x kaç metre olur denmiş. Şimdi sarı sol tarafa, mavi de sağ tarafa yaslanmış. Aralarındaki boşluk buradaki 2 tam 4 bölü 5, 1 tam 1 bölü 10 ve 1 tam 1 bölü 2'nin toplamı kadar olur. Bunları toplarken payda eşitlememiz lazım. Bunu 2 ile genişletelim. Bunu da 5 ile genişletelim. Evet. En soldaki 2 tam 8 bölü 10 oldu. Ortadaki 1 tam 1 bölü 10. En sağdaki de 1 tam 5 bölü 10. Bunları toplayalım. Tam kısmı 4 oldu. 8, 1 ve 5'i topladığımızda 14 bölü 10. Şimdi şöyle yapalım. Bu 14 ile 10 sadeleşsin. 4 tam 7 bölü 5 olur 2'ye böldüğümüzde. Bu tam sayılı kesri de bileşik kesre çevirelim.
5 kere 4 20. 7'yi de toplarsak 27 bölü 5 olur. Doğru cevap A şıkkıdır. 11. Özdeş kağıtlar ve iğnelerle oluşturulan bir şekil örüntüsünün ilk 3 adımında şekildeki gibi sırasıyla 4, 6 ve 8 adet iğne kullanılmıştır. Buna göre bu şekil örüntüsünün n'inci adımında kullanılan iğne sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sayı örüntümüz şu şekilde. 4, 6, 8, hep 2, 2 artarak gitmekte. O zaman genel kuralı şöyle yazıyoruz. Artış miktarı 2 olduğu için 2n. Örüntünün ilk sayısı 4'tü. O halde 2n artı 2 yaparsak bakın 4'ü bulabiliyoruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 12. Kenar uzunlukları farkı 4 cm olan kare şeklindeki şeffaf kartlar ikişer kenarları üst üste gelecek ve birer köşeleri K noktasında çakışacak biçimde aşağıdaki gibi üst üste yapıştırıldığında görseldeki şekil elde edilmiştir. En küçük kartın bir kenarının uzunluğu 6 cm, en büyük kartın bir kenarının uzunluğu ise 98 santimetredir. Toplam şeffaf kart sayısı x olduğuna göre x'i bulmak için kullanılacak denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en küçük kartın bir kenar uzunluğu 6 cm. En büyük kartın bir kenar uzunluğu 98 ve 4'er 4'er artarak gidiyor bakın. Şimdi toplam kart sayısı x olacakmış. Bir tanesi burada. O zaman geriye x eksi 1 kalır. Şimdi bunlar 4'er 4'er artıyordu. Baştaki 6 var. Buna x eksi 1 tane 4 ilave edeceğiz. Yani 4 çarpı x eksi 1. Toplam ise 98 olacak. Denklemimiz bu şekilde olmalıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. 13. Denklemini sağlayan x kaçtır denmiş. Hemen çözelim. 6'yı dağıtıyorum. Buradan da 2'yi dağıtıyorum. 18 eksi 12x eşittir 10 eksi 16x oldu. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa geçirelim. 16x sol tarafa geçerse artı olarak geçti. 18 de sağ tarafa eksi olarak geçti. Burası 4x, burası eksi 8. Eksi 8'i de 4'e bölersek x'i eksi 2 olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 14. Bir şamdan ve bu şamdanın üzerinde bulunan bir mum görselde verilmiştir. Mumun yüksekliği 3x artı 6 cm. Şamdan ile mumun yükseklikleri toplamı ise 10x eksi 7 santimetredir. Buna göre şamdanın santimetre cinsinden yerden yüksekliğini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şamdanın yerden yüksekliğini bulmak için 10x eksi 7'den 3x artı 6'yı çıkarmalıyız. Şimdi bu çıkarma işlemini yaparken eksiği parantezin içerisine dağıtacağız. 10x eksi 7 eksi 3x eksi 6 oldu. 10x eksi 3x 7x eksi 7 eksi 6 daha eksi 13 olur. Doğru cevap B şıkkıdır. 15. Olduğuna göre yıldız kaçtır denmiş. Bakın bu 3 ile genişletilmiş. 3 kere 5 15, 3 kere 7 21 olmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. 16. Bir tepsideki özdeş baklava dilimlerinin tamamı belli sayıdaki tabaklara her bir tabakta 5 adet baklava olacak şekilde paylaştırıldığında 4 adet tabak boş kalmış. 3 adet baklava olacak şekilde paylaştırıldığında ise 6 dilim baklava artmıştır. Buna göre başlangıçtaki bu tepside bulunan baklava dilimi sayısı kaçtır? Şimdi tabak sayısına x diyeceğiz. Başlangıçta her tabakta 5 adet olacak şekilde paylaştırılırsa 5x olur. 4 tabakta boş kalmış. O zaman 5 çarpı x eksi 4 olmalı. Eğer her tabağa 3 adet baklava koyarsak 3x 6 dilim baklava da artmış, artı 6. Bu yazdıklarım baklava sayısıdır. Dolayısıyla bunları birbirine eşitlersek tabak sayısını bulabiliriz. Buradan 5'i bir dağıtalım. 5x eksi 20 eşittir 3x artı 6. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. 2x eşittir 26, x eşittir 13 buluruz. Demek ki 13 tabak varmış. Şimdi istersek buradan yapabiliriz, istersek buradan. Sol taraftan yapmayı tercih edeceğim. Şimdi 5'er tane koyunca 4 tabak boş kalıyordu. 13'ten 4'ü çıkaralım. 9 tabak. Her tabağa 5 tane koyarsak toplam baklava sayısı 45 olur. Doğru cevap D şıkkıdır. 17. 1 bölü 250 bin ölçekli bir krokide A ile B şehirlerinin konumları ve bu iki şehir arasındaki mesafelerin santimetre cinsinden gösterimi aşağıda verilmiştir. Buna göre A ile B şehirler arasındaki gerçek uzaklık kaç kilometredir? Şimdi 1 bölü 250 bin demek, gerçekte 250 bin olan haritada 1 şeklindedir. Şimdi haritada 24 ise gerçekte kaçtır? 24 ile 250 bini çarpmamız lazım. Bu işlemi yaptığımızda 6 milyon santimetre buluruz. Bunu kilometreye çevireceğiz. 6 milyon santimetre 60 kilometre demektir. Doğru cevap C şıkkıdır. 18. Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında gürgen, çınar ve kestane fidanları dikilmiştir. Dikilen bu fidanlardan gürgen sayısının çınar sayısına oranı 2 bölü 3, çınar sayısının kestane sayısına oranı ise 2 bölü 5'tir. Dikilen kestane fidanı sayısı 300 olduğuna göre dikilen gürgen fidanı sayısı kaçtır?
Evet. Gürgen bölü çınar 2 bölü 3. Çınar sayısının da kestane sayısına oranı 2 bölü 5. Şimdi her iki oranda çınar ortak bakın. Burada 3, burada 2. O halde bunları eşitlememiz lazım. Bunu 2 ile genişletirsek 4 bölü 6 olur. Bunu da 3 ile genişletirsek 6 bölü 15 olur. Şimdi çınarlar eşitlenmiş oldu. O halde Gürgen 4 kat, çınar 6 kat, kestane de 15 kat olacak. Kestane fidanı sayısı 300'müş. O halde 300 eşittir 15 katsa bir katı 20 buluruz. Bize gürgen sayısı sorulmuş. Gürgenler 4 kattı. 20'yi 4 ile çarptığımızda 80 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 19. 120 sayısının %45'i kaçtır denmiş. Hemen şöyle yapacağız. 120 çarpı 45 bölü 100. Şu sıfırla bu gitsin. 45'i 5'e böl 9. 10'u 5'e böl 2. 12'yi 2'ye böl 6. 6 ile 9'u çarp 54. Doğru cevap D şıkkıdır. 20. Kare şeklindeki bir arazinin planı 5 eş sarı karesel bölge ve 2 eş mavi dikdörtgensel bölge olacak biçimde aşağıdaki gibi çizilmiştir. Sarı bölgelerden her birinin alanı 80 metrekaredir. Bu plandaki sarı bölgelerin yarısı satılmıştır. Buna göre mavi bölgelerin yüzde kaçı satılırsa son durumda sarı ve mavi bölgelerin alanları birbirine eşit olur. Sarı bölgelerin her biri 80 metrekareymiş. 80, 80, 80, 80 ve 80. Evet, 5 kere 80 400 metrekare olur. Şimdi mavi bölgelerde bakın iki tane sarı bir maviye eşitti. Burası 160. Burası da 160. Bu ikisini topladığımızda 320 olur. Maviler 320, sarılar 400 metrekare. Şimdi sarıların yarısı satılmış. Yani 200'ü satılmış, geriye 200 kalmış. Buna göre mavi bölgelerin yüzde kaçı satılırsa son durumda sarı ve mavi bölgelerin alanları birbirine eşit olur. Şimdi maviler 320. Sarılara eşit olması isteniyor. Yani 200'e eşit olacak. O halde 320 eksi 200, 120 satılması lazım. Mavilerin yüzde kaçı 120'dir? Onu bulacağız. Şimdi 320'de 120 yüzde kaçtır? Böyle bir doğru orantı yapılabilir. 120'yi 100 ile çarpıp 320'ye bölüyoruz. Bakın şu sıfırla bu sıfır gitsin. 37,5 bulunur. Doğru cevap A şıkkıdır.